2013 LYS Geometri 24. sorunun çözümündeyiz arkadaşlar. U, V ve W farklı doğrultularda birim vektörlerdir demiş. V vektörü U ve V vektörlerinin her ikisiyle de 45 derecelik açı yapmaktadır. Arkadaşlar U vektörünü 1'e 0, V vektörünü 0'a 1 ve W vektörünü kök 2 bölü 2'ye kök 2 bölü 2 olarak alırsak istenen koşul sağlanır. W eksi U vektörünü bulalım. W'dan U'yu çıkardığımız zaman arkadaşlar kök 2 bölü 2 eksi 1 kök 2 bölü 2 vektörünü elde ederiz. W'dan V'yi çıkarırsak arkadaşlar kök 2 bölü 2 kök 2 bölü 2 eksi 1 vektörünü elde ederiz. Bu iç çarpımı yaparsak arkadaşlar 2 bölü 4 eksi kök 2 bölü 2 artı 2 bölü 4 eksi kök 2 bölü 2 değeri karşımıza çıkacaktır. Buralar 1 bölü 2, 1 bölü 2'den 1 yapacaktır. 1 eksi 2 kök 2 bölü 2'den 2'ler de gider arkadaşlar. Sorunun doğru seçeneği 1 eksi kök 2 olur. D seçeneğidir.